Hadi şöyle bir deneme yapalım. 4 yıl aşkın zamandır Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşıyorum. Şu an bulunduğum yer Pennsylvania, Milford, Degmesford. Önce ilk geldiğim dönemlerde 2 yıllık Green Card alma şansını elde ettim. Arkasından 2 yıl bekledikten sonra 10 yıllık Green Card elime geçecek diye beklerken Amerika Birleşik Devletleri hükümeti bize uzatma verdi. Bu uzatma kağıdının üstünde yasallığımın devam ettiğini ancak 10 yıllık Green Card vermeyeceklerini, bunun yerine 4 yıl uzatma vereceklerini söylediler ve bize, yani benim gibilere belki böyle bir şey yaptılar ve bize uzatmalar verildi. Bizim dönemimizdekilere neden olduğunu bilmiyorum. Sonrasında ise avukatım bana zaten Ağustos ayında vatandaşlık başvurumun geleceğini söyledi 4. yılda. Bekledik ve vatandaşlık dönemi geldi. 3 yıl. 3. yılda. Yani 3 yıllık dolduktan sonra ve Ağustos'tan sonra 6 ay kadar sonra evime bir mektup geldi ve dediler ki sen artık vatandaşlığı hak kazandın. Seni kısa zaman içerisinde vatandaşlık sınavına sokacağız dediler. Şimdi ise civic testlere çalışıyorum. Civic testler her yıl için YouTube'a yazdığınız zaman o yılki civic testlerin soru ve cevaplarını veriyorlar. Bunlar nedir? Size Amerika Birleşik Devletleri hakkında siyasi, tarih, coğrafya gibi birkaç konu başlığı altında 100 tane soru hazırlamışlar. 100 tane de cevabını sana söylüyorlar ve bunlardan 10 tanesini soruyorlar. 6 tanesini bildikten sonra 7'sini sormuyorlar. Anlatabiliyor muyum? Hani 10 sorunun 6'sını doğru bilmeniz gerekiyor. Çoğunlukla da yardımcı olduklarını böyle YouTube kanallarındaki çocukların, arkadaşların, Amerika Birleşik Devletleri vatandaşlığına hak kazanmış olan insanların videolarını izlediğim zaman gördüm. Size tavsiyem hangi yılda bulunuyorsak bu videoyu izlerken o yılın civic testi diye YouTube'da aratın ve karşınıza çıkacaktır zaten. Ve sorulara çalışın. Bir de şöyle bir şey oluyor. Bulunduğunuz eyaletin bazı farklılıkları oluyor. İşte eyaletteki senatörler de onun gibi şeyler. Zaten o civic testlerde size diyor ki kendi eyaletinizin şu linkine girin. Oradan güncel isimleri öğrenin. İşte kim oranın şu anki başkanı, hangi belediye başkanlığı ya da hangi senatör sizin eyaletinizin başında, bunlar gibi şeyleri net bir şekilde söylüyorlar. Onları hatırlıyorsunuz, çalışıyorsunuz, hatırlamanız gerekiyor. Ve sınava girdiğiniz zaman Size bu 100 soru içerisinde 10 soruyu soruyorlar ve 6'sını cevapladığınız zaman da sınavdan geçiyorsunuz. Sizinle tahmin ettiğim kadarıyla memur sohbete başlıyor. Bu sohbet esnasındaki amaç sizinle gerçekten sohbet etmesi değil, sadece İngilizcenizin ne kadar yeterli olduğunu görmek istiyor. Tabii ki de size Amerika Birleşik Devletleri vatandaşlığı verdiği zaman bilmek istiyor ki karşındaki insanınla diyaloglara girebiliyor musun, iletişim kurabiliyor musun? Seninle olan sohbeti bu. Mesela nasıl geldin Amerika'ya falan ya da tamam şu an nerede kalıyorsunuz? Kaç dakika sürdü oradan buraya gelmen? Otoparkta kolay yer bulabildiniz mi? Memurlar size girişteyken yardımcı olabildiler mi gibi sorular sorduklarını öğrendim. Bunlardan sonra senin İngilizcenin yeterli olup olmadığını anlıyorlar zaten. Sonra sana işte o 100 soru içerisinden tarihten soruyorlar kesinlikle. İşte Amerika Birleşik Devletleri'nin kuruluş tarihi, işte sivil savaş yani Civil War ne zaman oldu, neden oldu gibi sorular soruyorlar. Sonra coğrafya soruyorlar. İşte Amerika'nın doğusundaki okyanusun adı, batısındaki okyanusun adı, kaç tane eyalet var, kaç tane koloni vardır gibi sorular soruyorlar. Bunların hepsini benden değil Sweet Test'lerden çalışın. Çünkü İngilizce sorup İngilizce cevap istiyorlar sizden. Ben şimdi size 100 tane soruyu soracak kadar zaten zamanım yok ve gerek de yok benim size bunu anlatmama. Yapmanız gereken bulunduğunuz yılın 2025 ise 2025, 2026 ise 26, 27 ise 27 tarihlerine YouTube'dan aratın. Güncel soruları orada bulacaksınız. Bunlarla çalışın. Benim herhalde birkaç haftam kaldı vatandaşlık almama. Avukatım bana her an gelebilir diyor. Seni her an çağırabilirler diyor. Galiba birkaç hafta sonra vatandaşlığımı alacağım. Ondan sonra artık hayatımda iki devletin vatandaşı olarak hayatımı sürdüreceğim. Zor bir dönem tabii ki de. Aidiyetsizlik oluyor tabii. Ama Amerika Birleşik Devletleri güzel bir ülke. Çalışmayı biliyorsan, bir statün varsa, bir vasfın varsa Amerika seni çalıştırıyor. Eğer statün yoksa Amerika'da bulunmayın zaten. Köle olursunuz. Bunu söylemek istemezdim ama Amerika'da mutlaka bir şeyleri bilerek yaşayın. Bir yeteneğiniz olsun, bir bilginiz olsun. Ben profesyonel teknisyenim. Yani üzerime çok az insan tanırım. Branşlarında benden mükemmel insanlar vardır ama ben çoğu konuda bir tadilat konusunda muhteşemimdir. Mesela şu arkamda gördüğünüz evin tamamen tadilatını tamamen ben yaptım. Tavanından zeminine, duvarlarından elektrik su tesisatına kadar. Zaten bulunduğum eyalette bizim bu işleri yapmak için permit yani izin almamız gerek yok. Sadece haber verip kendinize yapabiliyorsunuz. Bu böyle bir şey.
Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşamak istiyorsanız mutlaka bir vasfınız, kesinlikle İngilizceniz, karakteriniz güçlü olmalı. Öyle hemen zorluklarda geldiğinizde vazgeçmeyeceksiniz, güçlü olacaksınız, öğreneceksiniz kesinlikle kanunlar nedir, vergi sistemleri nedir, yaşamak nedir. Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşayan insanların 3 aylık, 6 aylık, yıllık şeyleri vardır, sorumlulukları vardır. Bunlar çoğunlukla vergi sorumluluklarıdır. Asla kaçırmayacaksınız. Kredi kartlarınızı çok güzel kullanacaksınız. Yüksek limitli kredi kartlarınızdan hiç şeyiniz olmasın, korkunuz olmasın. Ben de limitsiz 4 tane kredi kartı var ama hepsini çok düzgün kullanabiliyorum. Kesinlikle yeni gelişmelere açık olacaksınız. Ne oluyor, ne bitiyor hepsini araştıracaksınız. Birilerinden yardım alın, araştırın. YouTube'dan kesinlikle takip edin. Siyaseti takip edin, ekonomiyi takip edin. Bir işte kesinlikle çalışırken kesinlikle kazancınızı sabit tutmayın. Kesinlikle kendi gelirinizi yükseltmeye çalışın. İş kurmak kesinlikle benim tavsiyemdir. O yapıyor, ben yapamam demeyin. Kesinlikle işinizi yükseltin, karakterinizi yükseltin, bilginizi yükseltin. Improve derler. Kendinizi geliştirin. Ne olursa olsun kendinizi geliştirin. Lisanınız yani İngilizceniz zayıfsa hata yapmaktan kesinlikle korkmayın. Hata yaptığınız zaman bile İngilizce konuşurken karşınızdakine doğru söyledim, are my sentences correct diye söyleyin. Sorun, düzelt, beni her zaman düzeltin deyin. Bazen çok düşük ücretlere bile olsa sadece Amerikalılarla çalışmak için bir iş yerine girin kesinlikle. Bu sayede Amerikan kişisel kültürünü de öğrenirsiniz. Kişisel kültür şu, zannetmeyin ki Amerika'nın tamamı aynı kültür değil. İçine girince farklılıkları fark ediyorsunuz. Köy yani village dili farklı, aksanı farklı, şehir aksanı farklı, tehlikeli bölgelerin aksanı farklı, her dilden insanın İngilizcesi farklı. Basic İngilizceyi mutlaka öğrenin. Bunun üstünde argo İngilizce diyorum ben. O İngilizce'de konuşurken ki insanların vurgularına dikkat edin. Body language var, vücut dili. Bunlarla iletişim kurmayı öğrenin. Ama diğer bir taraftan asla ama asla Amerika'da yaşıyorsanız, yaşayacaksanız ya da hala hazırda yaşıyorsanız, vatandaşlık dönemine gelmişsiniz, bu konu dışına çıkmamaya çalışıyorum ama asla tartışmak yok. Hiçbir şekilde fiziki temas yok. Suçlu duruma düşerseniz, eğer haklıysanız bile karışmayın. Şu an ben birkaç sene öncesine kadar Yani saldırgan bir adam olabilirdim ama şimdi mesela bir hırsız yaklaşsa bana cüzdanını ver desem buyur kardeşim derim. Anlatabiliyor muyum? Ama birkaç sene önce olsa hayırdır birader deyip saldırabilirsin. Suçlu oluyorsunuz. Cüzdanınızı istemeyecek halde birisinin sizden cüzdanınızı istemeyeceği bir konumda tutun kendinizi. Mesela yani ortamlara girmeyin. Yani tehlikeli mahallelere girmek neyinize? Sakin bölgelerde olun. Anlatabiliyor muyum? Hani gerek kalmasın kendinizi savunmak. Hani en sondur ama unutmayın ne olursa olsun en son olsa bile mutlaka zarar görürsünüz. Sicilinize işlenir. Benim şükür olsun sadece birkaç trafik cezamdan başka bir şeyim yok. Geçen gün bir arabaya kazara çarptım. Onun haricinde büyük bir sorunum yok. Vatandaşlık almaya bir iki hafta kaldı. Yakında Amerika Birleşik Devletleri vatandaşı oluyorum. Bunları anlatmaya çalıştım size. Sweet testleri bulunduğunuz yıla göre YouTube'dan aratın. Ben burada size ahkam kesmeyeceğim. Şöyle böyle falan diye. Hayır. Bu sene neyse, 26 neyse, 27 neyse, 2027 YouTube'a arattırın. Sweet testler orada çıkar karşınıza ve o şekilde ilerlersiniz. Siyah. Hey kızım. Siyah. 16 yaşındaki kızım başka uyuyor. Şurada uyuyor. Biliyor musunuz görmüyorum. Her neyse. Öyle yani. Sorularınız falan varsa cevaplayabilirim size. Ama gerçekten soru zor bir şey değil. Her şey nasip, her şey harika. Önünüze bakın. Mutluluğunuzun peşinden yürüyün. Sevgiler.